İnsan mutlu olmak için çalışır, çabalar. Elbette ki kalıcı mutluluk imkansızdır. Hayatta her şey zıttıyla var olur. Mutluluk varsa mutsuzluğun da olması kaçınılmazdır. Peki yaşamımızı olabildiğince mutlu geçirmenin yolları nelerdir? Gelin hep birlikte bakalım. Kendin ol ve kendini sev. Hayatta en önemli şey sensin. Bunu unutma. Sen ne istiyorsun, ne düşünüyorsun? En önemli sorular bunlar. Başkalarının ne düşündüğü hiç önemli değil. Önemli olan kendini sevmen, kendine değer vermendir. Bu doğrultuda kendini nasıl iyi hissediyorsan öyle yaşamalısın. Eğer ki bu hayatta kendini ön plana çıkarmayı başarırsan mutlu olursun. Sağlıklı bir beden. Mutlu olmanın en önemli etkenlerinden biri de sağlıktır. Vücudunuza bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıklı bir beden sizi yaşama bağlar. Hayattan zevk alma derecenizi arttırır. Mutlu insanların yanında olun. Mutluluk gerçekten bulaşıcıdır. Çevrenizde ne kadar çok pozitif insan varsa kendinizi o kadar mutlu hissedersiniz. En yakın arkadaşlarınız daima pozitif insanlardan olsun. Onlarla sürekli konuşun. Mutluluk paylaştıkça çoğalacaktır. Ve her zaman yüzünüzden gülümsemeyi eksik etmeyin. Sabah uyandığınızda aynada kendinize gülümseyerek güne başlayın. Affedin, bağışlayıcı olun. Mutlu olmanız affedebilme yeteneğinizle eşdeğerdir. Çünkü affedebilme yeteneğiniz kendinize ve karşınızdakilere olan tutumunuzu belirler. İlk önce kendinizi affedin. Çünkü kendinizi affederseniz geçmişin pencerelerinden bakmayı bırakırsınız. Geçmişin bagajını yanında taşıyanlar mutluluğa uzak kalırlar. Yargılama. Kimse hakkında ön yargılı olma. Onu tanımadan, neler yaşadığını bilmeden karşındaki kişi hakkında karar verme. Kendini onun yerine koy ve onun gibi düşünmeye çalış. Unutma, ön yargı sevgisizlik getirir. Ne kadar çok seversen o kadar çok mutlu olursun. İnsanlara saplantı düzeyinde bağlanmayın. Ne olursa olsun, ne kadar çok severseniz sevin, ona aşırı derecede bağlanmayın. Ve kimseyi kusursuz sanmayın. Herkes insandır, hata yapabilir. Veya size hiç belli etmeden başka dünyalarda geziyor olabilir. Karşındaki insana gereğinden fazla bağlanmazsan mutlu olursun. Çünkü hayal kırıklıkların azalır.
Kitap okuyun. Toplum olarak çok az okuyoruz ve zamanla mutsuz bireylere dönüşüyoruz. Ne kadar çok okursanız o kadar mutlu olursunuz. Çünkü her kitap farklı bir dünyadır. Farklı dünyaları keşfetmek insana mutluluk verir. Her kitapta yeni şeyler öğreniriz. Öğrenmek ve bilmek insana özgüven katar. Özgüveni yüksek, cahilliği aşmış insanlar mutluluğa bir adım daha yaklaşmıştır. Bağımlılık yapan alışkanlıklardan kurtulun. Alkol, sigara, uyuşturucu, kumar, televizyon izleme, internet gibi bağımlılık yapan davranışlardan uzak durun. Bu tür bağımlılıklarınız varsa bunları bırakmaya çalışın. Kendi başınıza halledemedikleriniz için yardım alın. Bağımlılığı olmayan bireyler her zaman daha mutludur. Söz gümüşse sükût altındır. Her zaman az konuşun, çok dinleyin. Bilmeden, dinlemeden konuşmak size hiçbir şey kazandırmaz. Hiçbir şey öğretmez. Ancak dinleyerek bir şeyler öğrenebilirsiniz. Her zaman dinlemeyi konuşmanın önüne koymak gerekir. Başkalarının arkasından gitme. Her zaman kendin ol. Başkalarının sözüyle, fikriyle hareket etme. Her söylenene inanmamak, söylenenleri ölçüp tartmak gerekir. Hayatını bir kişiye ya da bir güruha göre şekillendirme. Kendi fikrini uygulamaya koymak için çaba göster.